Bana sevgi vermez. Kimse bana yardım etmez.
Sormuş hocam, Türkiye'nin incisi medeniyetlerin başkenti İstanbul gibi bir yerde oruç tutmayan insanların oruç tutanların gözü önünde bir şeyler yiyip içmesi Allah katında nasıl bir duruma yol açar demiş hocam.
Allah Teala yiyeni de görüyor, yemeyeni de görüyor.
Nasılsınız hocam? İyi geceler.
Teşekkür ederiz efendim. Siz de iyisiniz inşallah.
Benim bir sorum vardı.
Tabii buyurun.
<clears throat> Ben Ender Megaloman. Şey, e, inci takmak günah mı? E, bizim camide Feyzi bir hocamız söylemişti bunu bana. İnci takmak orucu bozuyor demişti.
İnci takmak.
İnci takı takmak.
Peki efendim, hocamıza sevgili seyirciler, Gecenin Nuru devam ediyor. Hocam e, Danimarka'dan e, bir hanım seyircimiz diyor ki burada gündüzler çok uzun sürüyor ve hava sadece iki saatliğine kararıyor. O da tam karanlık gibi değil. İnce beyazı bir renge bürünüyor gökyüzü. İmsak ve iftar vakitlerini neye göre belirlemem gereklidir acaba? Dedem ve arkadaşları Türkiye'ye göre değerlendirip Türkiye saatine göre oruçlarını tutuyorlar. Ben de onlar gibi yapıyorum. Eşim bu doğru değil dedi. Hocamızın cevabını bekliyorum diyor.
Evet, eşi doğru söylüyor, o doğru.
Seyircimiz şöyle bir şey duymuş. Diyor ki oradaki sunucu dedi ki ölüm orucu tutan müminler sorgusuz sualsiz cennete gidermiş. Bu ne kadar doğru diyor hocam. Ölüm orucu.
Ölüm orucu tutan.
Bu ne demek hocam ölüm, ölüm orucu?
Şimdi bir yeri protest etme mahiyetinde ölüm orucu tutuluyor ya.
Heh. Şimdi diyor ki ben on iki buçuk yaşındayım, oruç tutmak bana farz mıdır diyor.
on iki buçuk yaşındaki delikanlımız, bu yavrumuz bülûğ çağına ermişse oruç tutmak kendisine farz, bülûğ çağına ermemiş ise farz değil. Peki bu delikanlımız amca ben bu bülûğ çağına erdiğimi nasıl anlayacağım diye tekrar bize bir sual soracak olsa biz de ona deriz ki rüyanda, rüyanda efendim boy çok ara vermeye başladım.
Hocam e,
Sanki reklam alacağız araya. Evet.
hocam çok seri cevaplandırdınız. Çanakkale Dedeler Köyü'nden bir seyircimiz demiş ki kertenkele öldürmek bir gavur öldürmek kadar sevaptır demiştiniz.
Evet, ben demedim onu ki başka biri dedi, evet.
Başka öldürülmesi sevap olan hayvanlar var mı diyor. <laughs> Varsa isimli hanım diyor ki yarın Hatay'a yolculuğa gideceğim.
Hocam Yasemin
Adana İncirlik'teymiş. Yol mesafesi iki saat falan sürüyor. Acaba iki saatlik sürede seferi olur muyum?
Hayır, seferi olmaya seferi olur da yani orucunu e, şey yapmasın. E, bozma, iki saatlik yoldur zaten.
Danimarka'dan Suzan İnci hanımefendi soruyor. Dinimizde lüks yaşantının yeri nedir? Somali'de onca açlıktan ölen insan varken bizim e, altın, gümüş, inci gibi eşyalara paramızın harcama, harcamamız günah mıdır?
Bana sevgi vermez.
Şimdi Hikmet Bey,
Kimse bana yardım etmez. Kimse bana sevgi vermez.